Görüyorsunuz önümde bir dinozor var. Kendisi T-Rex. Bugünkü videoda T-Rex bana yardımcı olacak. Şimdi T-Rex'e şu anda siz karşıdan bakıyorsunuz. Ben bu T-Rex'i size farklı açılardan, sağdan, soldan, karşıdan, değişik yönlerden göstermek istiyorum. Bakalım ne olacak, hep birlikte görelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar T-Rex'e nereden bakarsak bakalım T-Rex hep bizi izliyor. Paranoyak gibi. Peki bu nasıl oluyor? Ben size şimdi bu maketi ters çevireceğim ve siz hepiniz anlayacaksınız bunu arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, maket ters arkadaşlar. Maket aslında maket içe doğru katlanmış bir göz yanılsaması oluşturuyor bu, bu yüzden. Şimdi ben size bunun olmamış halini gösteriyorum arkadaşlar. Evet, resim bu arkadaşlar. Şimdi bunun yapımına geçelim. Gerekli tek malzeme uhu arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ilk önce şu alt turuncu kısımları arkaya doğru katlamak arkadaşlar. Şöyle olacak. Daha sonra buraları da aynı şekilde katlıyorum. Görüyorsunuz zaten burada kat izleri var. Bakın şurada da bir kat izi var. Dinozorun tam gövdesinden geçen. Bütün turuncu yerleri arkaya katlıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir görüntü elde ettim. Bu katladığımız parçaları kat yerlerinden yapıştıralım. Görüyorsunuz zaten birbirine denk geliyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın, kapattığımızda şuralarını şu kat yerlerinden şuralarından yapıştıracağım şimdi. U sürüyorum oralara. Çok değil, fazla sürmemize gerek yok. Dinozorun neredeyse yarısı bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi sadece kafa kısmı kaldı. Burası çok zor arkadaşlar. Burayı dikkatli izleyin. Şurada görüyorsunuz dinozorun kafasının şurasında yine aynı şekilde kat yerleri var. Onları içe doğru katlıyorum arkadaşlar. Şuraları arkadaşlar içeri doğru katladım. Görüyorsunuz. Tam bu kat yerlerinden tekrar buradan tam düz bir şekilde bu katladığım yerlerin çizgilerinden şuradan görüyorsunuz. Şuradan şuraya, şuradan şuraya bunları tekrar katlayacağım arkadaşlar. Şöyle düz bir şekilde katlıyorum. Daha sonra burada zikzak yapıyorum. İçeri doğru katlıyorum burada parçayı. Şöyle gördü, görüyorsunuz. Yine aynı şekilde burada da Ağzı içe doğru katlıyorum. Ve dinozorumuz neredeyse hazır arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken tek şey şurayı da katlayıp dinozoru yapıştırmak. Dinozor şu şekilde hazır. Gözün şu şekli alması gerekiyor. Şöyle bir zikzak çizecek göz bölümünde. Burası çok önemli. Şimdi şu arkada ilk başta kafa bölümüne geçtiğimizde katladığımız yerleri ağız bölümüne şu şekilde yapıştıracağız arkadaşlar. Ve dinozorumuz bitmiş olacak. Şimdi buralara uhu sürüyorum. İlk önce göz üstündekini yapıştırdım. Ağız bölümünü yapıştırıyorum. Ve son olarak ağzını da yapıştırdığım zaman dinozorum tamamlanmış oluyor. Şu anda arkadan görüntüsü şu. T-Rex'imizin önden görüntüsü ise şu. Şu anda elimde iki tane üç boyutlu kafa karıştıran T-Rex var arkadaşlar. Beni çok etkiledi. Sizi de etkileyeceğine eminim. Bence siz de kesinlikle yapmalısınız bunu. Ekranda görüyorsunuz iki tane zar var. Şimdi bu zarların oturduğu platformu hareket ettireceğim ben. Evet, görüyorsunuz zarlar üç boyutlu bir hareket yapıyor. Oldukça enteresan bir görüntüsü var. Peki bu nasıl oluyor? Ben şimdi bunu size göstereceğim. Evet. Şöyle görüyorsunuz bu üç boyutlu görüntüyü bu şekilde alıyoruz. Kağıtları içe doğru kıvırarak. Şimdi tekrar göstereyim. Evet, ufak ufak hareket ettirdiğimde çok hoş bir görüntü veriyor bu zarlar bana. Evet, zarlar nasıl hareket ediyor? Bu üç boyutlu görüntüyü nasıl elde ediyoruz? Hep birlikte gördük. Burada da tekrar şöyle bir ufak ufak hareket ettirelim. Şöyle. Evet, görüyorsunuz. Zarlar çok hoş bir şekilde hareket ediyor. Görüyorsunuz elimde bir resim var. Bu resimde bir dama tahtasına benzeyen şekil var. Bir silindir konulmuş üzerine, muhtemelen silindirin tarafından da ışık vurmuş ve dama tahtasına gölge düşüyor arkadaşlar. İki adet kare var burada isimlendirilmiş, görüyorsunuz. Buna A, buna B denmiş. Şimdi ben sizden bu iki kareye yoğunlaşmanızı istiyorum. Acaba bu iki kareden hangisi daha koyu? Bir dikkatlice bakın. Tahayyül edin. Hangisiniz diyorsunuz, hangisi daha koyu dersiniz? Benim baktığım yerden A ismi verilmiş olan şu kare, üstteki kare daha koyu görünüyor. Daha koyu. B ise daha açık görünüyor. Şimdi bunu test edelim arkadaşlar. A mı daha koyu yoksa B mi daha açık? Bunu test etmek için bu iki kareyi yan yana koymak istiyorum. Hemen bu iki kareyi falçata yardımıyla kesiyorum arkadaşlar.
Şimdi bu iki kareyi yan yana koyacağım arkadaşlar. Şöyle beyazın üzerinde koyayım. Daha güzel net görelim. İki kareyi yan yana koyduğumda görüyorsunuz ki aslında bir renk farkı yok. Az önceki yerinde A daha koyu, B daha açık görünüyordu. Fakat yan yana koyduğumuzda aslında ikisinin de aynı tonda gri olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi bu iki harfin yerini değiştirelim. Biliyorsunuz A burada, B ortadaydı. Yani normalde şöyleydi. Ben bu ikisinin yerini değiştirmek istiyorum şimdi. Bakalım ne olacak? B'yi yukarı, A'yı aşağıya alıyorum. Şimdi baktığımızda A daha açık, B daha koyu görünüyor arkadaşlar. Evet, B'yi yerine koyuyorum. A'yı da yerine koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi şimdi A daha koyu, B açık. Son kez B daha koyu, A daha açık. Enteresan bir göz yanılsaması gördük birlikte arkadaşlar. Bunun sebebi buradaki silindirin gölgesinin açık renkli B karesine düşmesinden kaynaklı. Görüyorsunuz resimde iki tane masa var. Biri turuncu, biri kahverengi. Ben şimdi size bir soru sormak istiyorum. Bu masalardan hangisi daha uzun arkadaşlar? Evet, cevapları bekliyorum. Bana sorarsanız bence bu turuncu masa daha uzun, kahverengi masa biraz daha kareye yakın. Tabii ki dikdörtgen ama daha kareye yakın, daha tıknaz, daha basık bir masa. Bu biraz daha böyle uzunlamasına duruyor. Aslında bu masalar birbirine eşit boyuttalar. Şimdi bunu size ispat etmek istiyorum. Bunun için böyle bir kağıt parçası var elimde, görüyorsunuz. Şimdi bu kağıt parçasını öncelikle kahverengi masaya koyuyorum. Şöyle kenarları dışarıda kalacak masanın. Evet, görüyorsunuz kağıt masayla eşit. Şimdi bu kağıdı aynı şekilde turuncu masanın üzerine koyuyorum. Gördüğünüz gibi o da kağıtla aynı boyda. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu iki masa aslında eşit boyuttalar. Bütün kenarları eşit. Bu göz yanılsamasının sebebi dediğim gibi arkadaşlar perspektif. Yani bu masaya dikine bakılmış, bu masaya enine bakılmış resim çizilirken bu yüzden biz bu turuncu masayı uzun, kahverengi masayı ise kısa görüyoruz, daha tıknaz görüyoruz ama dediğim gibi aslında masalar eşit.
Görüyorsunuz önümde bir, iki, üç, dört, beş, altı çarpı beş, otuz tane siyah kare var arkadaşlar. Görüyorsunuz karelerin arasında böyle beyaz çizgilerle bölünmüş yollar var. Şimdi arkadaşlar sizden bir şey isteyeceğim. Bu göz yanılsaması için şunu yapmamız gerekiyor. Hep beraber bir kareye, buradaki karelerden birine odaklanacağız. Şuna hep birlikte bakalım. Evet, buna bakarken şimdi bu beyaz kesişim yerlerinde, tam karelerin şu bölümlerinde, buraya bakmaya devam ediyoruz. O bölümlerde ufak küçük karecikler, gri gölge şeklinde kareler çıkıyor. Gözümüzü oraya götürdüğümüzde tabii ki bunlar kayboluyor. Göz yanılsaması bu sefer buraya baktığımızda da buralarda bu kareleri görüyoruz. Bu kareye baktığımızda da buralarda bu kareleri görüyoruz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi otuz tane kare var ama bu daha fazla da olabilir. Yani yüz tane, iki yüz tane kare olsaydı da bu aradaki boşluklar o şekilde görünecekti. Bu göz yanılsaması gerçekleşecekti. Bakalım gerçekten var mı bu karecikler? Şimdi şöyle tutuyorum. Evet, görüyorsunuz her yer beyaz. Burada da şöyle gösteriyorum. Beyaz. Hatta ben şuraya bakarken bile, şunu gösterirken bile şu üst kısımdaki, size doğru olan kısımdaki boşluklarda o gri kareleri görebiliyorum. Gözümüz ve beynimiz bize böyle küçük bir oyun oynuyor arkadaşlar. Bu kareleri birleştirmeye çalışıyor aslında. Bu yüzden oluyor bu.